Yani sanki Trump'ın meşruiyet mesajını biraz kaygıya dönüştürmüşler ve içeride bir meşruiyet tiyatrosu sergilediler bana göre. Patron kim oyununun e, kurgulanmış hali gibi gördüm. Yani ben sandalyelerin diziminden tutun da e, insanların oraya işte e, Davutoğlu yanına işte Babacan, e, o sıralamanın bile biraz kurgu olduğunu düşünüyorum. Bu şeyin aslında iki, iki tarafı var bu madalyonun. E, aslında Er, Erdoğan yönünden de bir tarafı var. Mesela Erdoğan üç yıl önce öldürseniz böyle bir görüntüye izin vermezdi. Yapmazdı yani. Demek ki onun da ihtiyacı var buna. Sıkışmış durumda yani. E önce sandalyeleri dizmişler. İşte başkan buraya oturacak, şey, Erdoğan buraya oturacak. Bu şuraya, bu buraya. Bahçeli'yi dengelemişler oraya. İşte biraz uzak da olsa koltuk açısından aynı işlemeli, aynı e, varaklı koltuğun bir benzerini de Bahçeli için koymuşlar. Önce as oyuncuları yerleştirmişler. Sonra etrafını şey yapmaya gelmiş ve meclis başkanının e, sekreteri sanırım e, şey şey dolaşmış. Parti parti dolaşmış.
Evet.
Bir kurgu olduğunu düşünüyorum ben. Hani fotoğraf perspektifinin bile önceden e, denendiğini düşünüyorum bu açıdan. Zaten şeyden de belli oluyor. Yani Erdoğan e, Davutoğlu geldiğinde, Babacan geldiğinde yerinden kalkmıyor bile. Yani siyasi nezaket ne olursa olsun yaşınız, makamınız ne olursa olsun.
Şu an görüntüde de var, değil mi?
Evet.
Kalkmıyor bile yerinde.
Yani şu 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 görüntü için yaptılar onu bana göre. Bakın şey Erbakan, Davutoğlu, Babacan. Yani aynı karede üçü de adeta böyle patron kime şey yapıyor. Yani tasdikleyen bir halde bir bir durumdalar diye düşünüyorum. Yani bence siyasetin de bir haysiyeti, bir duruşu olmalı. Maalesef ben yani ya tufaya getirildiler, şey argo tabirle, bakın şu fotoğraftan bahsediyorum.
Evet.
İnanılmaz bir şey yani. Şu kare için yani Erdoğan bir, birkaç milyar dolar verse yeter yani. Bu, bu Kürt halkını bu hale getirmiş gibi sayıyor yani. İşte tam da kendine göre meşruiyet meselesini bu yoldan çözmeye çalışıyor bana göre.
Ben e, çok umutlandım bu tartışmalarla. Neden? Dikkat ederseniz iki gündür Erdoğan'la verilen bu fotoğraftan dolayı çok büyük tepki var. Muhalefet partilerine, liderlere, onun önünde yaltaklanan milletvekillerine nasıl bir ikiyüzlülük bu diyorlar. Siz bu kadar bedel ödemişsiniz, sizin, sizin bu kadar acılarınız var, bu kadar insanlarınız cezaevinde, her iki taraftan da fark etmiyor. Hangi partiden olursa olsun bu kadar insanlarınız cezaevinde. Reva mı diyorlar? Nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz? Türkiye demokratik güçlerinin ses verdiğini, Türkiye muhalefetinin sadece meclisteki muhalefet partilerinden ibaret olmadığını gösteriyor bu bize. O açıdan da umutlanmak lazım. Gittiler, öyle bir fotoğraf verdiler ve üstleri başları battı. Hat, e, yani bugün bütün gün herkes bunu açıklamaya çalışıyor, tevil etmeye çalışıyor. Geçeceksin onu.
Ayrıca Erdoğan her zamanki şeyi yapıyor. Yani tuzak, evet tuzağa düştüler doğru ama yani bu ilk tuzak değil ki, ilk kazılan çukur değil ki. Erdoğan Baykal'la da aynı görüntüyü verdi hatırlayın seçimi kaybettiğinde. Erdoğan Yenikapı'da da liderleri topladı.
Yani özür dilerim. Bir tabir vardır ya hani yaklaşmayın diye, yani e, dinen hani bazı şeylere hiç yaklaşmayın der.
Hı hı. Tabii.
Hani o, o konuda imtihan olmayın der.
Tabii.
Gitmeyin yani. Evet yani.
Tabii. Tabii. Şimdi mecliste iki büyük resepsiyon olur. Ben Ankara yıllarımdan bilirim. İki büyük resepsiyon olur. Hatta o parlamento muhabirlerini falan da heyecanlandırır. Biri bir Ekim açılış resepsiyonudur. Öbürü de yirmi üç Nisan resepsiyonudur. Üçüncü bir resepsiyon yok. Şimdi önümüzdeki yirmi üç Nisan resepsiyonunda bakalım aynı şey olacak mı? Söyleyeyim size, olmayacak. Niye? E çünkü Erdoğan bunu tüketti geçti. Şimdi önün, önündeki maçlara bakacak. Ve Numan Kurtulmuş'u yakma pahasına yaptı bunu. Biraz evvel çok güzel anlattı Nedim Bey. Numan Kurtulmuş elemanını gönderiyor. Tek tek parti liderlerini meclis başkanı sizi çağırıyor diye davet ediyor ve parti liderleri tuzağa böyle düşüyorlar. Aa, meclis başkanı bizi çağırmış gidelim diyorlar. Gitseler ne görecekler? Meclis başkanı onlara Erdoğan'ın yanında koltuklarda numaralanmış Erdoğan'ın yanında onları oturtuyor. Ee, şey e, aynı görüntüyü yirmi üç Nisan, bir önceki yirmi üç Nisan değil, yani iki bin yirmi dört yirmi üç Nisan'ında Erdoğan Özgür Özel'le verdi. Aynı salonda, aynı mermerli salon, o resepsiyon salonunun hemen arkasındaki bir salondur. Büyük, yüksek tavanlı bir salondur. Fotoğraflara bakın. yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört. Erdoğan gene bir meşruiyet aracı e, ya da meşruiyet çıkışı hissediyordu. Çünkü otuz bir Mart üç hafta önceki seçimde büyük şehirleri kaybetmişti. C H P Türkiye'nin birinci partisi olmuştu ve Erdoğan panikteydi. Hatırlayın, Erdoğan yumuşama dedi. C H P lideri normalleşme dedi. Böyle bir süreç başladı. İşte üç hafta sonra yirmi üç Nisan'da mecliste o bahsettiğim iki büyük resepsiyondan ilki oldu. Yılın ilk resepsiyonuydu o, o zaman. yirmi üç Nisan resepsiyonunda Erdoğan mermerli salonda gene öyle varaklı koltuğa oturdu. Özgür Özel'i de getirdiler, oraya oturttular. Sol tarafında oturuyordu. Diğer muhalefet liderlerine ihtiyaç yoktu. Onlara davet gitmedi. Çünkü Özgür Özel'in gelmesi yetiyordu. O gün Özgür Özel'le bir meşruiyet, bu ülkenin sahibi benim, bir numarası benim, Cumhurbaşkanı benim, bak Özgür Özel de geldi, benim yamacıma oturdu. Orada Özgür Özel'in o, kare, o karede olması yettiği için mermerli salonda o fotoğraf verildi ve geçti. Şimdi bugün Özgür Özel yoktu, olmadığı için de diğer hepsi çağrıldı.
Erdoğan'ın durumunda bir sıkıntı var belli ki. Yani bakışlarında, yürüyüşünde, zihninde. Şimdi herkes belli ki sarayda ondan sonrasında bir hazırlık yapıyor. Ee, burada öne çıkan isimler var. Bilal Erdoğan diyen var. Hakan Fidan'ın bir emeli var. İşte Selçuk Bayraktar'ın burada bir hamle yapacağı söyleniyor. Berat Albayrak ben buradayım diyor. Yani o cenahta bir hazırlık var. E şimdi tabii ki babadan oğula geçmesi de isteniyor olabilir. Burada biz bir, bir analiz yapabilir miyiz? Yani kimin acaba nasıl bir hamlesi var? Böyle çok sivrilen, çok böyle uç veren bir e, görüntü var mı gözünüze çarpan? Yani şunu yaptığı için onun belki emelleri çok daha ileri seviyede falan diyebiliyor muyuz? O tartışmayı şöyle bir toparlayabilir miyiz?
Hakan Fidan e, özelinde, yani Erdoğan sonrasına hazırlık geçtiğimiz yıldan itibaren başladı ve bu bizzat Erdoğan cephesi tarafından da zaten harıl harıl e, devam eden bir süreç. E, geçtiğimiz yıl sonunda ve daha doğrusu iki bin yirmi dört sonunda ve iki bin yirmi beş başında A K P il ilçe kongrelerini yaptı. Ta ki Şubat kongresine kadar. Şubat'ta büyük kongre vardı. Aralık ve Ocak ayında e, kongrede seçilen il başkanları en az sekiz tanesi istifa etti. Geçtiğimiz hafta hatırlayın. Bunlar yolsuzluk ya da pudra şekeri istifası değildi. Bunlar teşkilat başkanının, genel sekreterin e, rızası doğrultusunda veya onun emri doğrultusunda bir parti içi yeniden şekillenmeydi. Ve ondan gittiler bunlar. Peki parti kime hazırlanıyor? Bilal Erdoğan'a hazırlanıyor. Bilal Erdoğan'ın yakın elemanları İstanbul İl Başkanlığı'nda, Teşkilat Başkanlığı'nda, Genel Sekreterlik'te otuz iki, otuz beş, otuz sekiz yaşında insanlar görevlendirildi. Bugün A K P'nin M K Y K'sının da en az üçte biri Bilal Erdoğan ve onun kuşağında, otuz beş kırk yaş kuşağında insanlar. Yani bir yönüyle e, Erdoğan e, kendinden sonrası için Bilal Erdoğan'ı işaret etmiş ve A K P'nin başına düşünerek A K P'nin genel başkanlığında bir staj yapsın, sonrasında da bakarız falan gibi bir plan yapıyor. Başarılı olur olmaz. Başta da söyledim. Siz sonraki lideri belirleme şansına sahip değilsiniz. Birini düşünebilirsiniz. Bir veliaht düşünebilirsiniz ama bu sizin elinizde değil. Yani ben özellikle Amerika ve İngiltere'nin, Amerika ve İngiltere yönetim katlarının ve Amerika ve İngiltere istihbaratının ve Orta Doğu'daki şekillenme çerçevesinde Türkiye'de liderlik yönüyle ya da Türkiye'de her daim görevde kalsın veya her daim kilit bir pozisyonda olsun diye baktığı iki ismi biliyorum. Bu İbrahim Kalın ve Hakan Fidan. Bir de bunu koyacağız. Haliyle bu noktada Hakan Fidan, Erdoğan her ne kadar hazzetmese de, her ne kadar kendinden sonrası için hazırlandığını görse de, hesap etse de tıpkı bir dönem Demirel'in Çiller'e engel olamadığı gibi Erdoğan da Hakan Fidan'a engel olamayabilir.
Benim tanıdığım Erdoğan şu ana kadar Hakan Fidan'ı çoktan pasifize etmesi gerekirdi ki bence Dışişleri Bakanlığı'na getirmesi de bir, bir anlamda biraz önünü kesmek için gibi geldi bana o dönemde. Çünkü yani Dışişleri Bakanlığı evet çok önemli bir konum ama yani bir İçişleri Bakanı gibi böyle çok hani her gün göz önünde iç politikaya uygun bir şey yaptığınız bir yer değil. İşte bugün Suudi Arabistan'da temasta kim ne yapsın Suudi Kralı'yla yaptığı görüşmeyi içeride. E, Dolayısıyla dediğiniz ya bunun Erdoğan'ın belki bu konularda eskisi gibi atik olmamasına bağlamak lazım veyahut dediğiniz gibi çok sırları var. Artık onunla ne yapacağını bilemiyor. Bu da söz konusu olabilir.
Türkiye eski Türkiye değil, kurumlarıyla değil, denge balans unsurlarıyla değil, değil yani. Bir sefer Türkiye Erdoğan'ın elinde bir oyun hamuruna dönmüş durumda. Bu kadar çapsız bir insandan, yani bireysel olarak söylüyorum, nasıl bu işler çıktı ben hala bunu çözebilmiş değilim. O işin ayrı kısmı. Ama ben Türkiye'nin monarşiden oligarşiye geçeceğini düşünüyorum. Şu anda monarşik bir yapı var. Oligarşi dediğimiz biraz önce Tarık Bey'in söylediği o gençleşme, kadrolaşma var ya, o kadroların oluşturduğu bir oligarşinin Sembolik de olsa Bilal'i ortaya oturtup çevresinde bir oligarşik yapıyla yeni bir Türkiye modelini gerçekleştireceklerini düşünüyorum.
E şu anda var. Oligarşik yapı şu anda da var.
Ama şöyle monarşi üzerinden onlar var yani. Mesela sarayda çok ciddi bir oligark kavgası var. Ama suyu görünce teyemmüm bozuluyor. Erdoğan hot dediği anda mevzu bitiyor. Fakat bundan sonraki model olarak, yönetim modeli olarak ben yine saray, yine hanedanlık yani geçiyor bir şekilde. Fakat oligarşik bir yönetim sistemine geçeceğimizi düşünüyorum. Mesela Suriye'de böyle oldu. Oğul Esad, şey, e, Esed babasından aldı ama çevresinde çok ciddi askeri, bürokratik bir yapı vardı. Hatta entelektüel. Bana göre şu anda Erdoğan, şey Bilal Erdoğan için böyle bir yapı hazırlamakla meşguller. Bunun birkaç boyutu var. İsterseniz haftaya konuşuruz. Ekonomik boyutu var, entelektüel boyutu var, sosyal boyutu var. Bunların hepsini hazırlamaya çalışıyorlar.